Şimdi abiler ben burada namaz nedir desem herkes biliyor. Çok ilginç bir alemdeyiz. Bazı meseleler var, insanın yüreğini hoplatır. Akıl işi değil. Abiler namaz kılmayı biliyoruz. Namazı biliyoruz ama kılmıyoruz. Cenneti biliyoruz ama cennetin varlığına sevinmiyoruz. Cehennem gibi bir alemi biliyoruz ama cehennemden tir tir korkmuyoruz. Ahiret gününe inanıyoruz ama ahiretin içindeki olacak aleme inanmıyoruz. Ölüm gibi bir hakikate inanıyoruz Mehmet. Ama ölüm bize gelmeden ölümün perde arkası için hazırlık da yapmıyoruz, inanmıyoruz da. Allah'ı dilen sevdiğimizi söylüyoruz. Hepimize sorsam herkes Allah'ı çok sevdiğini söylüyor. Ama dilen söylenen sevgi fiilen, kalen ve tavren sevgi gibi olmuyor. Seviyorum dediğin Allah'ı sevmiyormuş gibi yaşıyorsun. Nereden çıktı bu? Çünkü emrini yapmıyorsun. Dilden dedik, çok güzel ben Allah'ı seviyorum. Ama Allah'ın emrini yapmadıktan sonra bu Allah sevdiğini gösterir mi ya? Allah sözlere değil, amellere bakar.